Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tekne yapma oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey soracağım. Grow Garden'da aranızda iyi pet olan var mı? Olanlara 3 QR ile 1 QR arasında para vereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videonun yorumlarına abi şu petim var, bu petim var deyin. Bir de ismini söyleyeyim. Ben size 1-2 saat içinde geri dönerim. İstek atarım. Ve şey neydi ya? Oyuncu adım da yazıyor 240. İsteyen işte güzel pet olanlar arkadaşlık isteği atsın. Ya çok garip. Oo, Robux istiyor bir de. Yok canım, daha nereye? Neden bu motor yapmıyor? Bu müzik Grow Garden'dan çalınmış. Haydi bakalım o. Güzel uçtu. Bir de uç. Bir batıyor muyuz? Batıyoruz lan. Ana battık. Battık da. Sen ne gerçeği yazıyor? Ha, motor da alayım bir tane. Yok. Oha. 1500K ne? Tamam. Blok, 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 blok. Başlayak. Artık batmayız herhalde. Ama ağzımız bayağı bir düştü. 20'ye düştü. Artık kaçtan düştüysek. Oh, gidiyordum. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın ki her like başına bir video gelecek. Yani bu video 10 like geldi. 10 tane şey gelecek. 10 tane Roblox videosu gelecek. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benzin bitti. Bir durum yaşanmıştı da.
Tezgah kuruyor bunlar. Tezgah, tezgah. Başlayak. Arkadaşlar şu anda Grow Garden'da çok prizmatik var. İnanamıyorum. Oyunu şu anda bırakamam. Zaten kötü bir şey ya. Evde Star 1'den bir önceki. Evet, bayağı bir gidiyor. Bombam! Nasıl? Evet, patladık. Bu ne? Yok artık. Nitro. Severiz. Sen nesin acı? Yani. Tak. Tak. Takır tukur mukur. Benzin. Gel bakayım. Gidiyoruz. Oo, bayağı ne? Oo. Bayağı ıslandı. Ama bu sefer sanki daha mantıklı gideceğiz. Evet arkadaşlar, Roblox videosu genellikle 15 dakika olacak. Benzin bitti, hemen geri dönüyoruz. Tamam. Ver bakayım. Ver bakalım. Sakın sen gitme. Gitmesin. Hemen 100 para. Acilinden çok hızlı para kasmam gerek. Hoppala. Roket diye buna derim. Basıyor. Basıyor.
Ne alaka ya? Ben almak istemiyorum hiçbir şey. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi nazar değecek. Amacım Titanic yapmak. Evet. Çok güzel. Nasıl gördüğümü sormayın. Çok güzel görünüyor. Bir gram yavaşlasın hemen. Evet, yavaşladı. İmi. Yok artık, o para ne? 5K ne? Gireyim. Benzin. Hadi be. Şimdi bunu göreceğim. Yine normal benzin gelecekmiş birazdan. Uf, bayağı bir uğraştık ya. Hop gel bakayım. Bir tane de motor alsak. Ne? Yapacak bir şey yok. Bu motorlardan alacağız. Başka motor yok çünkü alabileceğimiz. Hadi hadi. Adım. Adım motoru. Hadi bakalım. Tam gaz ileri. Of, uçtum. Hadi uçtum. Uçtum, bayağı uçtum. Abo. 700 ne? Ay ne 700'ü? 70 ne? 70'lere çıktı. Çok iyi. 50, 52 ile gidiyoruz. Evet. Ve benzin bitti. Bitti. Bu ne? Aldım. Hemen. Oo. Bayağı hızlı gittik. Bayağı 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 hem de. Oh.
Geliyordum az kalsın. Hadi. Benim. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve arkadaşlar, Grow Garden'da güzel pet olan varsa yorum atsın. Onlara çok yüklü miktarda para veriyorum.